1538 yılı. Eylül ayının son günleri. Yunanistan'ın batı kıyısında Preveze Körfezi'nin önünde deniz alışılmadık bir şekilde durgundu. Dalgalar bile nefesini tutmuş gibiydi. Gökyüzünde bulutlar yavaş yavaş toplanıyor. Uzaktan gelen rüzgar tuzlu bir nem taşıyordu. Kuşlar bile sessizdi. Sanki doğa o gün yaşanacak olanı biliyordu. Ufukta yüzlerce yelken belirdi. Haçlı donanması geliyordu. Venedik, İspanya, Papalık, Ceneviz, Malta, Avrupa'nın en güçlü denizci devletleri tek bir amaç için bir araya gelmişti. Osmanlı'yı denizden silmek, Akdeniz'i geri almak ve bunu başarmak için 600'ü aşkın gemiyle geldiler. Karşılarında ise tek bir adam vardı. Barbaros Hayreddin Paşa. 60 yaşını geçmiş, saçları ağarmış ama gözlerindeki ateş hiç sönmemiş bir deniz kurdu. Yanında 122 kadırga, 600'e karşı 122, neredeyse 1'e 5. Ve Barbaros gülümsüyordu. Çünkü o denizi tanıyordu, rüzgarı tanıyordu. Dalgaları, akıntıları, kıyıların her girintisini ezbere biliyordu. 40 yılı aşkın süredir bu sularda savaşıyordu. Ve bugün hayatının en büyük savaşını verecekti. Ama asıl soru şuydu: bir adam nasıl olur da kendisinden 5 kat büyük bir donanmayı yenebilir? Cevap, tarihin en parlak deniz stratejilerinden birinde gizliydi ve bu hikaye deniz savaşı tarihini sonsuza dek değiştirecekti. Devam etmeden önce eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru sorayım. Sizce deniz savaşlarını gemi sayısı mı kazandırır yoksa komutanın zekası mı? Videonun sonunda cevabınızı yorumlarda görmek istiyorum. Şimdi gelin bu inanılmaz hikayeye birlikte dalalım. 16. yüzyılın ilk yarısı Akdeniz'de büyük bir güç mücadelesinin yaşandığı dönemdi. Bir yanda Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda Kutsal Roma İmparatorluğu ve onun müttefikleri. Akdeniz iki dünyanın sınırıydı. Doğu ile Batı arasındaki köprü. Ve kim bu denize hükmederse ticaret yollarına, zenginliğe ve geleceğe hükmedecekti. Kanuni Sultan Süleyman tahttaydı. Osmanlı İmparatorluğu en parlak dönemini yaşıyordu. Karada Avrupa'nın kalbine kadar ilerlenmişti. Mohaç kazanılmış, Budin alınmış, Viyana kapıları zorlanmıştı. Ama deniz hala tam olarak kontrol altına alınamamıştı. Batı Akdeniz'de İspanya Kralı ve Kutsal Roma İmparatoru olan Şarlken tehlikeli bir rakipti. Cenevizli Amiral Andrea Doria komutasındaki donanması güçlüydü. Venedik ise yüzyıllardır Doğu Akdeniz'in ticaret hakimiydi ve Osmanlı'nın yayılmasından derin bir rahatsızlık duyuyordu. Papa ise Haçlı ruhunu yeniden canlandırmak istiyordu.
İşte bu güçler 1538 yılında bir araya geldi. Kutsal İttifak kuruldu. Hedef açıktı: Osmanlı donanmasını yok etmek ve Akdeniz hakimiyetini geri almak. Ama Osmanlı'nın denizlerdeki gücünün bir ismi vardı ve o isim düşmanların uykularını kaçırıyordu. Barbaros Hayreddin Paşa. Asıl adı Hızır olan bu adam Midilli Adası'nda doğmuştu. Ağabeyi Oruç Reis ile birlikte genç yaşta denize açılmıştı. Kuzey Afrika kıyılarında korsan olarak başladığı kariyeri onu Cezayir'in hakimi yapmıştı. 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından İstanbul'a davet edilmiş ve Osmanlı donanmasının başına, yani Kaptanı Derya makamına getirilmişti. Şimdi burada kritik bir nokta var. Çünkü Barbaros sıradan bir amiral değildi. Barbaros, denizcilik tarihinin gördüğü en üstün stratejistlerden biriydi. Rüzgarı okuyordu. Akıntıları hissediyordu. Düşmanın ne yapacağını daha düşman kendisi karar vermeden önce tahmin ediyordu. 40 yılı aşkın deniz tecrübesi ona başka hiçbir komutanın sahip olamayacağı bir içgüdü vermişti. Ve 1538 yılının yazında Barbaros bir görevle Akdeniz'e açıldı. Kanuni'nin emriyle Ege adalarını ve Venedik kalelerini vuracaktı. Ama ufukta çok daha büyük bir fırtına bekliyordu. Gelin şimdi olayları düşman tarafından görelim. Çünkü Kutsal İttifak'ın planı kağıt üzerinde mükemmeldi. Roma'da, Venedik'te ve Madrid'de aylardır hazırlıklar yapılıyordu. Papa, Haçlı Seferi'nin mali giderlerinin önemli bir kısmını karşılamayı taahhüt etmişti. Venedik, deneyimli kadırgalarını ve kıyı bilgisini sunuyordu. İspanya ise Akdeniz'in en büyük savaş filosunu gönderiyordu. Cenevizli Amiral Andrea Doria, Birleşik Donanmanın komutanı olarak atanmıştı. Andrea Doria, denizcilik dünyasının efsanevi isimlerinden biriydi. 70'ini aşkın yaşına rağmen hala aktifti. Akdeniz'in her köşesinde savaşmış, sayısız zafer kazanmıştı. İspanya Kralı Şarlken'in en güvendiği amiraliydi. Ama Doria'nın bir özelliği vardı ki bu özellik Preveze'de belirleyici olacaktı. Doria aşırı temkinliydi. Risk almaktan kaçınırdı. Gemilerini kaybetmektense savaştan çekilmeyi tercih ederdi. Çünkü bu gemiler sadece İspanya'nın değil, aynı zamanda Doria'nın kişisel servetiydi. Gemilerinin çoğu ona aitti ve kiralık olarak İspanya hizmetindeydi. İşte tam bu noktada hikayenin en ilginç çelişkisi ortaya çıkıyordu. Birleşik Haçlı Donanması'nın komutanı aslında savaşmak istemiyordu. Ama bunu henüz kimse bilmiyordu. 1538 yılının Eylül ayı başlarında durum şöyle şekillenmişti. Barbaros Hayreddin Paşa yazı boyunca Ege'de ve Adriyatik'te akınlar düzenlemişti. Venedik'e ait birçok ada ve kaleyi vurmuştu. Kefalonya'yı, Zakintos'u, Korfu'yu tehdit etmişti.
Korfu kuşatması başarısız olmuştu ama Barbaros'un asıl amacı zaten kaleleri almak değildi. Düşmanı kendi istediği yere çekmekti. Ve plan işe yaradı. Kutsal İttifak donanması Barbaros'u durdurmak için harekete geçti. 600'ü aşkın gemi Korfu açıklarında toplandı. Kaynaklara göre bu devasa filonun yapısı şöyleydi: 149 savaş kadırgası, 50 civarında büyük yelkenli kalyon ve geri kalan 400'e yakın nakliye gemisi. Toplam asker sayısı 60 bini buluyordu. Bu 16. yüzyılın en büyük Hristiyan donanma seferlerinden biriydi. Şimdi sayıları bir düşünün. 600 gemi, 60 bin asker. Avrupa'nın en güçlü devletlerinin ortak gücü. Tek bir hedefe yönelmiş ve karşılarında Barbaros. 122 kadırga, 22 bin civarında denizci ve asker. Ama Barbaros'un bir avantajı vardı ki bu avantaj her şeyi değiştirecekti. O bölgeyi tanıyordu. Ve daha da önemlisi düşmanını tanıyordu. İstihbarat ağı mükemmel çalışıyordu. Cezayirli korsanlar, Arnavut casuslar, Yunan kıyı halkından edinilen bilgiler, Barbaros, düşman donanmasının her hareketini neredeyse anlık olarak öğreniyordu. Ve öğrendiği bir bilgi özellikle dikkat çekiciydi. Müttefik donanmasında ciddi bir uyumsuzluk vardı. Bir gece Preveze Körfezi'nin kuzey kıyısındaki üssünde Barbaros komutanlarını topladı. Çadırın içinde harita masasının etrafında 5 kişi duruyordu. Mumların titrek ışığında yüzleri yarı aydınlıktı. Dışarıdan dalgaların kıyıya vuruş sesi geliyordu, monoton ve sakinleştirici. "Düşman hakkında ne biliyoruz?" diye sordu Barbaros, haritaya parmağını bastırarak. Turgut Reis öne çıktı. Güneşten bronzlaşmış yüzünde keskin bir ifade vardı. "Paşam, casuslarımız Korfu'dan haber getirdi. 600'den fazla gemi toplandı ama aralarında birlik yok." "Nasıl yani?" diye sordu Salih Reis merakla. Turgut devam etti. "Venedikliler saldırmak istiyor. Grimani adında bir komutanları var, cesur adam. Hemen savaşa girmek istiyor. Ama Doria direniyor. İspanyol ve Ceneviz gemilerini riske atmak istemiyor. Aralarında şiddetli tartışmalar oluyor." Barbaros'un gözleri parladı. Bölünmüş bir düşman. Bu iyi, çok iyi. Sinan Reis endişeyle konuştu. "Ama paşam, sayıları çok fazla. 1'e 5 dezavantajdayız. Doğrudan savaş riskli olmaz mı?" Barbaros ayağa kalktı. Penceresiz çadırın bir köşesine yürüdü, sonra döndü. Yüzünde 40 yıllık deniz tecrübesinin verdiği sakin bir güven vardı. "Sayı her şey değildir Sinan," dedi sakince. 600 gemileri var doğru. Ama bu gemilerin yarısından fazlası nakliye gemisi. Savaşamaz. Geriye kalan savaş gemileri de farklı milletlerden, farklı diller konuşuyor, farklı taktiklerle eğitilmişler ve en önemlisi... Durdu, hafifçe gülümsedi. Komutanları savaşmak istemiyor.
"Dorya'yı mı kastediyorsunuz paşam?" diye sordu Turgut. "Evet. Andrea Doria yaşlı bir tilki. Gemilerini riske atmaz ve bu onun zayıf noktası. Çünkü bir komutan riskten kaçınırsa inisiyatifi karşı tarafa bırakır." Haritaya döndü. "Ve inisiyatif bizde olacak." O gece Barbaros planını oluşturdu. Ama planın detaylarına gelmeden önce şunu anlamak gerekiyor. Barbaros neden Preveze'yi seçmişti? Preveze, Yunanistan'ın batı kıyısında, Ambrakya Körfezi'nin girişinde yer alıyordu. Körfezin ağzı dar, içerisi genişti. Barbaros donanmasını körfezin içine yerleştirmişti. Bu ona birkaç kritik avantaj sağlıyordu. Birincisi, dar boğaz. Düşman donanması ne kadar büyük olursa olsun, dar boğazdan aynı anda sınırlı sayıda gemi geçebilirdi. Bu sayı avantajını neredeyse sıfırlıyordu. İkincisi, kıyı topları. Barbaros, boğazın iki yanına toplar yerleştirmişti. Girmeye çalışan gemiler çapraz ateş altında kalacaktı. Üçüncüsü, rüzgar. Eylül ayında bu bölgede rüzgar genellikle kuzeyden eserdi. Bu Osmanlı kadırgalarına avantaj sağlıyordu. Çünkü kadırgalar kürekle hareket ediyordu ve rüzgara bağımlılığı azdı. Oysa Haçlı donanmasının büyük yelkenli gemileri rüzgara muhtaçtı. İşte lojistiğin önemi burada ortaya çıkıyor. Savaşı kazanan sadece cesaret değil, coğrafyayı ve doğa koşullarını okuyabilme yeteneğiydi. Barbaros'un donanması her ne kadar sayıca az olsa da mükemmel bir organizasyona sahipti. 122 kadırganın her birinde ortalama 150 kürekçi ve 75 ila 100 savaşçı bulunuyordu. Toplam denizci ve asker sayısı 22 bin civarındaydı. Kadırgaların büyük çoğunluğu İstanbul tersanelerinde inşa edilmiş güçlü ve hızlı gemilerdi. Her kadırgada en az bir büyük top ve birkaç küçük top yer alıyordu. Toplam ateş gücü 500'ün üzerinde toptu. Ama Barbaros'un gerçek silahı toplar ya da gemiler değildi. Gerçek silahı mürettebatıydı. Osmanlı denizcileri yıllardır Akdeniz'de savaşıyordu. Kürek çekmeyi, manevra yapmayı, yakın dövüş savaşını, ateşli silah kullanmayı kusursuz biliyorlardı. Ve en önemlisi komutanlarına sonsuz güveniyorlardı. Bu arada düşman tarafında neler oluyordu? Andrea Doria, Korfu açıklarında donanmasını toplamıştı. Ama manzara hiç de iç açıcı değildi. Venedikli komutan Vincenzo Capello hemen saldırı istiyordu. Papalık filosunun komutanı Marco Grimani onu destekliyordu. Ama Doria ayak diriyordu. Bir savaş konseyi toplandığında çadırda sesler yükseldi. "Her gün bekliyoruz," dedi Grimani sabrı tükenmiş bir şekilde. "Barbaros orada, körfezin içinde. Gemi sayımız 5 katı. Ne bekliyoruz?"
Doria soğukkanlılığını koruyarak cevap verdi. Acele etmek aptallıktır Monsenyör. Barbaros tuzak kurmuş olabilir. Boğazın girişi dar, kıyıda topları var. Oraya dalmak intihar olur. Peki ne yapacağız? Sonsuza kadar bekleyecek miyiz? Diye itiraz etti Capello. Doria gözlerini kıstı. Sabırlı olacağız. Barbaros'un erzakı sınırlı. Er ya da geç çıkmak zorunda kalacak. Grimani öfkeyle masaya vurdu. Ama bizim de erzakımız sınırlı. 600 gemiyi beslemek kolay değil. Her gün binlerce ekmek, binlerce fıçı su tüketiyoruz. Askerler hastalanmaya başladı. Bu kritik bir noktaydı. Büyük bir donanmanın en büyük düşmanı bazen karşı taraf değil, kendi lojistik ihtiyaçlarıydı. 600 gemilik bir filonun günlük ihtiyacı akıl almaz boyutlardaydı. Her gün yaklaşık 30 bin ekmek, binlerce litre tatlı su, yüzlerce fıçı şarap, tonlarca kurutulmuş et ve peksimet gerekiyordu. Ve bu deniz üzerinde karadan ikmal yapmak son derece zordu. Günler geçtikçe Haçlı kampındaki huzursuzluk büyüdü. Venedikliler ve papalık kuvvetleri saldırmak istiyordu. İspanyollar ve Cenevizliler temkinliydi. Komuta birliği yoktu, herkes farklı bir dil konuşuyor, farklı bir strateji öneriyordu. Ve Barbaros bunu biliyordu. Her gün casuslarından gelen haberlerle düşmanın moralini takip ediyordu. Haçlı donanmasındaki çatlakların büyümesini sabırla bekliyordu. Ama sonsuza kadar bekleyemezdi. Kendi erzakı da sonsuz değildi. Ve İstanbul'dan gelen haberler Kanuni'nin bir zafer beklediğini açıkça gösteriyordu. Barbaros'un hem stratejik hem de siyasi bir zafer kazanması gerekiyordu. İşte bu noktada Barbaros kritik kararını verdi. 27 Eylül gecesi. Preveze Körfezi'nde yıldızlar parlak parlak yanıyordu. Deniz yüzeyi cam gibi dümdüzdü. Uzakta bir baykuş ötüyordu. Osmanlı gemilerinde fenerler yanıyor, kürekçiler dinleniyordu. Tuzlu deniz havası çam reçinesiyle karışmış hafif bir koku taşıyordu. Barbaros o gece uyumadı. Gemisinin kıç kasarasında loş ışıkta haritalar üzerinde çalıştı. Rüzgar değişiyordu. Yarın sabah güney rüzgarı esecekti. Bu Osmanlı kadırgaları için ideal koşuldu. Karar vermişti. Sabahla birlikte körfezden çıkacak ve saldıracaktı. Şafaktan önce saat 4'te Barbaros bütün gemilere alarm verdi. Kürekçiler yerlerini aldı. Topçular barutlarını hazırladı. Yeniçeri okçuları ve tüfekçileri güvertelere dizildi. Her kadırganın pruvasına önceden hazırlanmış kancalar ve tahtalar yerleştirildi. Rampa savaşına hazırdılar. Barbaros, amiral gemisinin güvertesinde duruyordu. Şafağın ilk ışıkları ufukta pembemsi bir çizgi çiziyordu. Deniz hala sakindi ama hafif bir güney rüzgarı esmeye başlamıştı. Tam istediği gibi.
"Bismillah," dedi Barbaros. Ve 122 kadırga tek bir vücut gibi körfezin dar ağzından açık denize süzüldü. Birazdan göreceksiniz ki bu hareket düşmanı tam anlamıyla hazırlıksız yakaladı. 28 Eylül 1538. Sabahın erken saatleri Osmanlı kadırgaları körfezden çıktığında Haçlı donanması dağınık bir şekilde açık denizde demirlemişti. Gece boyunca rüzgar değişmiş, bazı gemiler sürüklenmişti. Savaş düzeni yoktu. Yelkenli kalyonlar rüzgardan yararlanamıyor, yerlerinde duruyordu. Kadırgalar ise henüz kürekçileri hazır değildi. Barbaros bu manzarayı gördüğünde yüzünde bir tebessüm belirdi. "Besmeleyle," dedi ve saldırı emrini verdi. Osmanlı kadırgaları hilal düzeninde ilerledi. Barbaros merkezde, Turgut Reis sağ kanatta, Salih Reis sol kanattaydı. Kadırgalar kürekçilerin güçlü ve ritimli çekişleriyle hızla ilerliyordu. Deniz yüzeyinde kürekler suya her girip çıktığında beyaz köpükler oluşuyordu. İlk hedef düşmanın öncü hattıydı. Haçlı donanmasının Venedikli gemileri en önde yer alıyordu. Çünkü onlar saldırmak isteyenlerdi. Grimani ve Capello kadırgalarını savaş düzenine sokmaya çalışıyordu. Ama vakit yoktu. Osmanlı topları ateş açtı. İlk gülleler suya düştü, büyük su sütunları yükseldi. İkinci salvo hedefi buldu. Venedik kadırgalarından biri isabet aldı, yelkenleri parçalandı, direkleri devrildi. Tahta kıymıkları havada uçuştu. Çığlıklar yükseldi. Ama asıl dehşet verici olan topçuluğun ötesindeydi. Barbaros'un taktik dehası düşmanı parçalara ayırmasında yatıyordu. Hilal düzenindeki Osmanlı kadırgaları düşman hattının merkezine saldırırken kanatlardan çevirme hareketi yaptı. Turgut Reis sağdan, Salih Reis soldan düşman gemilerini kuşatmaya başladı. Haçlı kadırgaları arasındaki boşluklara dalarak onları birbirinden ayırdı. Bu taktik, kara savaşlarındaki çevirme manevrası gibiydi. Ama denizde uygulamak çok daha zordu. Çünkü denizde duvar yoktu, siper yoktu, sabit bir nokta yoktu. Her şey hareket halindeydi. Rüzgar, akıntı, dalgalar. Hepsi hesaba katılmalıydı ve Barbaros hepsini hesaba katmıştı. Peki Andrea Doria bu sırada ne yapıyordu? İşte hikayenin en tartışmalı ve en şaşırtıcı kısmı. Doria, donanmasının arka saflarında kendi İspanyol ve Ceneviz kadırgalarıyla bekliyordu. Venedikli müttefikleri ön safta savaşırken Doria savaşa girmedi. Gemilerini geri çekti. Neden? Bu soru yüzyıllardır tarihçileri meşgul ediyor. Bazı tarihçiler Doria'nın korktuğunu söylüyor. Bazıları ise çok daha karanlık bir teori ortaya atıyor. Doria bilerek savaştan kaçındı. Çünkü Venedik'in zayıflaması Ceneviz ve İspanya'nın işine geliyordu. Akdeniz ticaretinde Venedik bir rakipti.
Ve Venedik donanması ne kadar zarar görürse Ceneviz o kadar güçlenirdi. Kanıt yok. Ama rivayetler güçlü ve sonuçlar düşündürücü. Her ne olursa olsun Doria'nın geri çekilmesi Venedikli ve Papalık gemilerini yalnız bıraktı. Ve Barbaros bu fırsatı kaçırmadı. Osmanlı kadırgaları yalnız kalan düşman gemilerine dört bir yandan saldırdı. Yakın mesafede top ateşi, ardından rampa. Osmanlı askerleri düşman güvertelerini atlayarak kılıç ve balta savaşı verdi. Denizin üzerinde, ahşap güverteler üzerinde çelik sesleri yankılanıyordu. Kan, tuzlu deniz suyuyla karışıyordu. Venedikli komutan Capello kahramanca savaştı. Ama sayıca üstün Osmanlı kuvvetleri karşısında direnemedi. Birer birer Venedik kadırgaları ya batırıldı, ya ele geçirildi ya da kaçmayı başardı. Papalık gemileri de aynı akıbete uğradı. Grimani'nin amiral gemisi ağır hasar aldı. Savaş birkaç saat sürdü. Güneş tepedeyken sonuç belli olmuştu. Osmanlı donanması kesin bir zafer kazanmıştı. Kayıp bilançosu Haçlı donanması için ağırdı. Kesin rakamlar tartışmalı olmakla birlikte kaynaklara göre yaklaşık 13 düşman kadırgası batırılmıştı. 36'dan fazla gemi ele geçirilmişti. 3000 civarında düşman askeri hayatını kaybetmişti. Binlerce esir alınmıştı. Osmanlı tarafındaysa kayıplar son derece düşüktü. Bir ya da iki kadırga hasar almıştı ancak batırılan Osmanlı gemisi yoktu. Denizcilik tarihinde bu denli asimetrik bir sonuç son derece nadirdi. Andrea Doria ise savaştan sonra geriye kalan donanmasıyla güneye çekildi. Müttefiklerine haber bile vermeden geri döndü. Bu hareket Kutsal İttifak'ın dağılmasına yol açtı. Venedik, Doria'yı ihanet ve korkaklıkla suçladı. Papa hayal kırıklığı içindeydi. İttifak çöktü ve Akdeniz Osmanlı'nın gölü oldu. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü Preveze'nin sonuçları bir deniz savaşının çok ötesindeydi. Preveze zaferinden sonra Akdeniz'de güç dengesi kökten değişti. Osmanlı donanması Akdeniz'in tartışmasız hakimi haline geldi. Bu hakimiyet 1571 yılındaki İnebahtı Savaşı'na kadar, yani 33 yıl boyunca sürdü. Zafer, Kanuni Sultan Süleyman'ın İstanbul'da muhteşem bir şekilde kutladığı büyük bir başarıydı. Barbaros Hayreddin Paşa, İmparatorluğun en değerli denizcisi olarak tarihe geçti. Peki bu zafer neden bu kadar önemliydi? Neden tarihin en büyük deniz zaferlerinden biri olarak kabul ediliyor? Birincisi, stratejik etki. Preveze'den sonra Osmanlı Kuzey Afrika'dan Doğu Akdeniz'e kadar uzanan devasa bir deniz alanını kontrol altına aldı. Ticaret yolları Osmanlı denetiminde güvence altındaydı. Bu, imparatorluğun ekonomik gücünü muazzam ölçüde artırdı.
İkincisi, psikolojik etki. Avrupa devletleri denizde bile Osmanlı'yı yenemeyeceklerini anladı. Haçlı koalisyonlarının çöküşü Osmanlı'ya karşı birleşik bir deniz cephesi kurma umutlarını uzun süreliğine söndürdü. Üçüncüsü, askeri yenilik. Barbaros'un Preveze'de uyguladığı taktikler deniz savaşı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Küçük ama çevik bir donanmayla büyük ama hantal bir donanmayı yenebileceğini kanıtladı. Manevra kabiliyeti, istihbarat üstünlüğü ve komuta birliği sayısal üstünlüğü yenebilirdi. Peki Barbaros'un bu başarısının sırrı neydi? Gelin birlikte analiz edelim. Birinci faktör, liderlik. Barbaros tek bir komutandı ve tüm donanma ona itaat ediyordu. Haçlı tarafında ise dört farklı devletin dört farklı komutanı vardı. Karar alma süreci yavaş ve çatışmalıydı. Savaşın ortasında bile uyum sağlayamadılar. İkinci faktör, istihbarat. Barbaros, düşman hakkında her şeyi biliyordu. Gemi sayılarını, komutanlar arası anlaşmazlıkları, erzak durumunu, moral seviyesini. Oysa Doria, Barbaros'un ne yapacağını tahmin bile edemiyordu. Üçüncü faktör, coğrafya bilgisi. Barbaros, Preveze kıyılarını avucunun içi gibi tanıyordu. Rüzgar kalıplarını, akıntı yönlerini, sığ alanları biliyordu. Bu bilgi, savaşın zamanlamasını ve yerini belirlemesinde kritik rol oynadı. Dördüncü faktör, kadırga üstünlüğü. Osmanlı kadırgaları kürekle hareket ediyordu. Bu, onlara rüzgardan bağımsız bir manevra yeteneği veriyordu. Haçlı donanmasının büyük yelkenli kalyonları ise rüzgar olmadan çaresizdi. Preveze günü rüzgarın zayıf olması Osmanlı'nın lehine çalıştı. Beşinci faktör, mürettebat kalitesi. Osmanlı denizcileri profesyoneldi. Yıllardır denizde savaşıyorlardı. Haçlı donanmasının mürettebatı ise farklı milletlerden toplama askerlerdi. Dil bariyeri bile başlı başına bir sorundu. Bu beş faktör bir araya geldiğinde sayısal dezavantaj anlamsız hale geldi. Ve Barbaros bunu en başından biliyordu. Şimdi anlatacaklarım tarih kitaplarının çoğunda yazmaz ama rivayetler yüzyıllardır anlatılıyor. Savaştan sonraki gece Barbaros'un gemisinde küçük bir kutlama yapıldı. Komutanlar toplandı ama Barbaros neşeli değildi, düşünceliydi. Turgut Reis sordu. "Paşam, neden böyle düşüncelisiniz? Büyük bir zafer kazandık." Barbaros denize baktı. Ay ışığı sularda gümüş bir yol çiziyordu. "Zafer güzel Turgut," dedi yavaşça. "Ama eksik. Doria kaçtı. Donanmasının büyük kısmı sağlam. Bir gün yine gelecekler. Ama bugün geldiler ve yenildiler paşam. Bugün yenildiler. Çünkü bugün rüzgar bizdeydi, istihbarat bizdeydi, birlik bizdeydi." Döndü, gözleri ciddi ve derinlerdeydi. "Ama bir gün belki biz yokken bu avantajlar kaybolabilir. Ve deniz, deniz kimseye sonsuza dek sadık kalmaz."
Rivayete göre o gece Barbaros, Kanuni'ye uzun bir mektup yazdı. Mektupta sadece zafer haberini değil, donanmanın güçlendirilmesi, tersanelerin genişletilmesi, denizci eğitiminin artırılması gerektiğine dair detaylı öneriler de vardı. Çünkü Barbaros biliyordu. Bir zafer sürekli çaba olmadan korunamazdı ve tarih onu haklı çıkaracaktı. 33 yıl sonra 1571 yılında İnebahtı'da Osmanlı donanması ağır bir yenilgi alacaktı ve o gün Barbaros'un uyarıları yeniden hatırlanacaktı. Ama Preveze'nin bir gizemli boyutu daha var. Bazı Osmanlı kaynaklarında Barbaros'un savaştan önce rüzgarın ne zaman ve hangi yönden eseceğini önceden bildiği iddia edilir. Bu bilgiyi nereden edindiği belirsizdir. Bazıları Cezayir'deki yıllarında öğrendiği eski berber denizcilik bilgisine bağlar. Bazıları ise Barbaros'un yanında taşıdığı söylenen bir deniz haritasından bahseder. Bu haritanın Akdeniz'in mevsimsel rüzgar kalıplarını gösteren antik bir Fenike haritasının kopyası olduğu rivayet edilir. Belki gerçek, belki efsane ama bir şey kesin. Barbaros, rüzgarı ve denizi okuma konusunda çağının çok ötesindeydi. Ve bir detay daha var. Savaş sırasında Barbaros'un bir an duraksadığı ve komutanlarına "şimdi" diye bağırdığı rivayet edilir. Tam da o anda rüzgar hafifçe yön değiştirmiş ve düşman yelkenlilerini çaresiz bırakmıştı. Tesadüf mü, hesaplama mı, yoksa 40 yıllık deniz tecrübesinin verdiği bir altıncı his mi? Gerçeği muhtemelen hiç öğrenemeyeceğiz ama soru sorulmaya değer. Preveze Deniz Zaferi 28 Eylül 1538 tarihinde kazanıldı. Bu tarih bugün Türk Deniz Kuvvetleri Günü olarak kutlanıyor. 500 yıla yakın zaman geçti ama Barbaros'un dehası hala konuşuluyor, hala inceleniyor, hala hayranlık uyandırıyor. Düşünün, bir adam 60 yaşını aşmış, saçları ağarmış bir deniz kurdu. Karşısında Avrupa'nın tüm deniz gücü. Ve o adam sadece zekası, tecrübesi ve cesaretiyle tarihin akışını değiştiriyor. Deniz savaşları tarihinde pek çok büyük zafer var. Ama Preveze'nin özel bir yeri var. Çünkü bu sadece bir askeri zafer değildi. Bu küçük ama nitelikli bir gücün büyük ama koordinasyonsuz bir güce karşı nasıl üstünlük sağlayabileceğinin dersiydi. Stratejinin ham güce, zekanın sayıya, birliğin dağınıklığa galip gelebileceğinin kanıtıydı. Ve Barbaros, Hayreddin Paşa bu dersi dünyaya öğreten adam olarak tarihe geçti. Bir gece deniz durgunken, rüzgar hafifçe eserken, yıldızlar parlak parlak yanarken, Bir adam 122 gemiyle 600 gemiye karşı çıktı ve kazandı. Tarihin bu gizemli sayfalarını birlikte aralamaya devam edeceğiz. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirim zilini de açabilirsiniz. Şimdi soralım, sizce deniz savaşı tarihinin en büyük komutanı kimdir? Barbaros mu, Nelson mu yoksa başka biri mi? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Tarihin fısıltıları hiç susmuyor. Sadece dinlemeyi bilenlere konuşuyor. Görüşmek üzere.